Bu seferki konu başlığımız boşluk ve boşluk türleri. Mesela kaynak yok, yani davayı çözecek bir hukuk kuralı yok yazılı kaynakta da yazısız kaynakta da. Şimdi yazılı kaynaklara gitti hakim, baktı hiçbir hüküm yok. Biz yazısız kaynaklara gideceğiz. Şimdi yazılı kaynaklarda hiçbir hüküm yoksa burada kanun boşluğu oluşuyor demektir. Kanun boşluğu oluştu. Şimdi ben yazısız kaynaklara gidiyorum. Yani örf ve adet hukukuna. Yine bununla ilgili bir hüküm yok. Burada da bir hüküm yoksa artık hukuk boşluğu oluşmuş demektir. Hukuk boşluğundan sonra hakim ne yapar? Hukuk yaratır. Hukuk yapar ya, yaratır diyorlar. Hakimin yaptığı hukuk sadece davalıyı ve davanın kendisini bağlar.
Sembolünü söyle. Sembolü. Bunu bayram sembollerini söyle. Bunu bayram
Herkesi bağlayıcı bir hukuk kuralı yapmadı, yaratmadı değil.
söyleyeyim.
Aslında yaratmak diye geçiyor hocanın anlattığına göre.
Bayrak tabii. Ülkede bayrak var.
Herkesi bağlayan hukuk kuralını ancak meclis koyabilir.
Yanlış. Cumhuriyet kaldı ve şu cevabımız kaldı.
Hakimin yarattığı hukuk kuralı kesin değildir.
Oku bakalım cümleyi.
Hukuk boşluğu oluştuğunda hakim hukuk kuralı yaratır dedik ya, kesin değildir, itiraz edilebilir.
Not olmuş. Anlamış. Tam yok oku cümleyi. Bağımsız soruya
Üst mahkemeye itiraz edilebilir. Yargıtay'a temyize gidilebilir. Yargıtay kararı onaylar ya da bozar.
bağımsız yani başka
Ne öğrendik? Hukuk boşluğundan sonra hakim hukuk yaratır. Hani kanun boşluğundan sonra hukuk yaratmaz. Buna sorularda dikkat etmeliyiz. Çünkü kanun boşluğu doğmadan hukuk boşluğu doğamaz. Boşluk türlerine bakalım. Kural dışı boşluk, bir de kural içi boşluk var.
Projelerin bir çocuğu doğurmak zor.
Kural dışı boşluk bilinçsiz yani açık boşluk.
Yani karnında çocuk kardeşim biricik değil.
Kural içi boşluk ise bilinçli yani açık olmayan boşluk.
Geceleri devamlı kalktığımız. Bir çocuk kalkabiliyor musun?
Kural dışı boşluğun tanımı mesela kanun koyucunun bir konu hakkında bilinçsiz ve özensiz davranarak o konuya dair kanun yapmayı unutmasıdır. Kural içi boşluk ise kanun koyucu bilerek ve isteyerek yarattığı boşluk türüdür. Kural içi boşluğu hakim takdir yetkisini kullanarak doldurur. Şimdi kural dışı boşluk, iki tane kural dışı boşluk türü vardır. Birincisi kanun boşluğu, diğeri örtülü boşluk. Örtülü boşluğun diğer bir ismi çatışma boşluğudur. Kanun boşluğunda hiçbir kural yok. Örtülü boşlukta aslında kanun var. Ama kuralı detaylandırmamış. Yani detaylandırmayı unutuyor. Yani kuralı genel hatlarıyla düzenlemiş, ayrıntıya inmiyor. Dolayısıyla yüzeysel bir kural var. Yani bu kural olayı çözecek mahiyette değil. Yani meclis yine dikkatsiz davrandı. Kuralı detaylandırmayı unuttu. Hangi boşluk türü ortaya çıkar? Örtülü boşluk. Kural dışı boşlukta hakim ne yapar? Hakim hukuk yaratır. Yani hakimin hukuk yarattığı boşlukta aslında kural dışı boşluk var. Nafaka oranları mesela medeni kanunda yoktur. Şimdi kural içi boşluğa örnek veriyoruz. Herkese göre değişir çünkü kişinin sosyoekonomik dengesine göre. Herkesin çoluk çocuk sayısı aynı değil sonuçta. Herkesin boşanmadaki kusurluluk oranı aynı değil.
Bütün bunları hakim göz önünde bulundurarak uygun bir nafaka oranı takdir ediyor. Yani nafaka oranları özellikle meclis tarafından düzenlenmiyor ki hakimin takdir yetkisine bırakılıyor. Bu da kural içi boşluk oluyor. Normlar hiyerarşisine bakalım. Normlar hiyerarşisinde piramidin en üstünde anayasa vardır. O zaman hiçbir norm anayasaya aykırı olamaz. Anayasanın altında kanun, OHAL CBK ve milletler arası antlaşmalar vardır. Onun altında ise olağan CBK vardır. Şimdi sınavda kanuna eşdeğer olan hangi CBK vardır? Olağanüstü hal durumundaki CBK vardır. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yani. Onun altında yönetmelik, onun altında genelge, onun altında yönerge şeklinde gidiyor. Kanunlarla milletler arası antlaşmada bir çatışma çıktığında milletler arası antlaşmalara gidiyoruz. Hangi çatışma çıkması lazım? Temel hak ve hürriyetlerle ilgili. Ama normalde yürürlükte birbirine eşit. Bu hiyerarşide genelge ve yönergeyi çıkardığımız zaman şu kısım anayasal norm olarak geçiyor. Ama genelge ve yönerge adsız düzenleyici işlemler olarak geçiyor. Mesela aşağıdakilerden hangisi anayasal norm değildir diye bir soru çıkabilir. Genelge ve yönerge anayasal norm değildir. Bunu unutmayalım. Veya hangisi anayasal normdur diye bir soru sorar. İşte cevap da yönetmelik olabilir mesela.